Bugün sizlerle birlikte Burhan abimin Elif ablamın dikmiş olduğu bu güzel bitkileri, meyve meyveleri sizlere göstereceğim. Buradan başlıyoruz. Arkadaşlar bu kabın içerisinde sekoya ağacı ve çim var. Sekoya ağacı daha çıkmamış ama çimleri çıkmış. Bu, bu, bu kısımda da e, sadece çim var. Burada da aynı şekilde sekoya ağacı ve çim var. Sekoya ağacı daha çıkmamış. Bu, e, alt, bunun alt kısmında ise yenidünya ve çim var. Burada güzel, çok güzel kokan iki tane fesleğen var. Gerçekten güzel kokuyor. İki tane güzel. Burada da küçük bir tane sekoya ağacı var. Bir de çim. Bu daha tam çıkmamış. Daha küçük küçük atıyor. Burada da arkadaşlar çok güzel, mükemmel bir incir ağacımız var. Bir buçuk metre, bir buçuk iki metrelik bir ağaç. Arkadaşlar e, burada nasıl ekildiğini sizlere göstereceğiz. Ama onu göstermeden önce çok güzel bir bitkimiz daha var. Arkadaşlar bunun adı sinek kapan. Şuraya sinek girince bu kapanıyor kendiliğinden. Sinekler bunun içine girince bu kapanıyor ve sineği yiyor. Bunu e, bu et yiyen bir e, bitki. Bunun sindirimi yirmi, on beş yirmi gün sürüyor. Yani on beş yirmi gün içerisinde bunun içinde hala o sinek kalır. on beş yirmi gün içerisinde o sinekler yavaş yavaş neslinin tükenmeye başlar. Yani nesli tükenir dediğim ölür. O orada onun asiti onları eritir. Diyerekten videoyu bitiriyoruz. Ama arkadaşlar videoyu bitirmeden önce siz de balkonunuza böyle güzel çiçekler yerleştirebilir, yap, e, ekebilirsiniz. Ve bunları güzel sulayacaksınız tabi. Sulamak da gerek. Burada biraz bol su koymuş <laughs> Elif ablamla Burhan abim. O yüzden bir on bu su bitene kadar hiç su koymayacaklar. Bir de şu toprak biraz nemli kalmasına dikkat edin. Nemli kalmazsa biraz zor büyüyebilir. Sizler de balkonunuzda böyle güzel çiçekler yapabilir, ekebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese bay bay.